Ne demektir?
Şimdi mezhep kelime olarak zaten Arapça zehebe kökünden gelir, gidilen yol demektir. Şimdi bu çerçeve içerisinde Peygamberimizin vefatından sonra İslam dünyasında çok farklı görüş ayrılıkları ortaya çıkıyor tarihsel akış içerisinde. Bu görüş ayrılıklarının hemen tamamının aslında orijininde siyaset var ama daha sonra toplumda iz bırakan farklılaşmalar, işte gidilen yol anlamında bu farklılaşmalar dini anlama biçimiyle alakalı bir yol, bir iz oluşturmuşlar ve bunlar daha sonraki insanların din anlayışlarını belirlemiş. Bu sebepten mezhep denildiği zaman akla gelen din değildir. Dinin anlaşılma biçimidir. Din anlayışındaki bir takım farklılaşmalar, bunları açmak mümkün. Daha sonra bu farklılaşmalar ortaya çıkıyor. Bunlar kurumsallaşmaya yol açıyor. İşte din anlayışındaki siyasi, itikadi, hatta ekonomik ve benzeri bir takım farklılaşmaların zamanla kurumsallaşarak toplumda iz bırakır hale gelmesi karşımıza mezhep olgusunu çıkartıyor. Eğer bu mezhepler ağırlıklı olarak siyasi ve itikadi boyuttaysa fıkhi, siyasi ve itikadi mezhepler, ameli boyutta ise fıkhi ameli mezhepler adını alıyor. Yani genel çerçevede mezhep dediğimiz zaman İslam'ın farklı anlaşılma biçimleri karşımıza çıkıyor. O yüzden hemen başta şunu ifade edelim. Belki bundan sonraki süreçte de programın akışı açısından da çok anlamlı olacaktır. Hz. Muhammed'in sağlığında herhangi bir mezhep yok. Hz. Muhammed'in sağlığında bir tek şey var. O da Müslüman insan. Yani açıkça ifade edelim. Bu belki programın bitişinde konuşulması gereken bir cümle ama önemine binaen biraz öne taşımış olalım. Bir insanın Müslüman olması için Kur'an'da belirtilen temel iman esaslarına inanıyor olması yeterlidir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sağlığında böyleydi bu iş. Nedir bunlar? Açıkça Kur'an'ın ifade ettiği Allah'a iman, yani tevhid. Açıkça Kur'an'ın iman esası olduğunu belirttiği ahiret, öldükten sonra dirilmeye iman ve açıkça Kur'an'ın iman esası olduğunu belirttiği nübüvvet ve o doğrultuda Kur'an'a inanmak. Bu söylediğimiz nübüvvetle birlikte Kur'an'a inanmak İslam'ın üç temel iman esasını belirtir. Bir insan kim olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun, nerede olursa olsun, hangi etnik gruptan olursa olsun, eğer bu temel iman esaslarına inanıyorsa Müslümandır ve İslam dairesi içerisindedir.